Merhabalar YouTube. Back to Master isimli serime hepiniz hoş geldiniz. Bu seride ara verdiğimiz League of Legends oyununa tekrar başlayıp West sunucusunda Master'a kasacağız. Normalde Twitch'te yaptığım bu seriyi bu sefer YouTube üzerinden yapıyorum. Video ve seri hoşunuza giderse eğer beğenip abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Buka var. Buka flash.
Aa,
Not ready yet. Good hit.
Sayda girdi.
oha oha oha.
Pinned one.
Geldim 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 geldim.
Yine sayda girdi.
Öldü iki girende.
Geldim geldim.
Şimdi kadınlar gibi oynayacağım.
One enemy remaining.
Helal, site'da site'da site'da.
74 yedi bu site'da.
Spike down B.
Bak şimdi izle beni, kadın gibi oynayacağım.
İzliyorum.
Araba kullanamıyorum.
Operatörüm alırsanız gelirim.
Opu alın. Ne alaka oğlum?
Abi bir şey ya, o
Hiç komik bir şey değil de Göktuğ, ayıp olmasın diye güldüm.
site infosu çok geç geldi.
I'm partial to winning. Let's do more of it.
<laughs> Pezevenk seni.
<laughs> Vallahi hiç komik değildi. <laughs> Salak salak hareketler yapıyor. <laughs> Bu kadar bol çalışınca TP atsanıza.
Aşkım sen bile güldün, gayet komik yani.
I need a weapon.
Hayır oğlum.
Ben anlamadım. Ömer komik değil diyor ama gülüyor.
<laughs> Komik espri yapmadığı için gülüyorum.
Sen <laughs> komik de diyorsun.
Deficient.
Bir mermi attım harbiden.
Redundant.
Ama bunları da vuruyorsan yani sen bir oyunun bir şaheserisin herhalde.
Ultimate's ready.
O kaldı adam.
No more thorns. Go away. Blinding.
Ramazan boyunca her gece yayın açıp farklı oyunlar veya LoL oynayacağım. Her gece 12 gibi ya Twitch'te ya da Kick'te yayında olacağım. Takip edebilirsiniz eğer hesaplarınız varsa. Birazcık bekleyip atarsam pasifim bir daha gelecek ya. Buradaki gitti mi lan? Gitti vallahi. Oğlum bir tanecik şeyim var. Bir tanecik çiçeğim var. Ananı satayım. Bari buna vurdurayım da. Oğlum çok kötü oldu bu ya. Bak şimdi burada ne atarsam bu da vuracak. Yok vurmuyor ama olsun.
Az kaldı. Zararsız bir çiçek işte.
Okey. Karma flash. Adamlar takım olarak dediler ki bu çocuğu dediler şey yaptırmayalım. Smite attı adam geldi öyle aldı scuttle'ı bu arada.
Dikenler daha görecek çok şey.
Adam kuş başladıysa, ay kurt başladıysa kurtları çıktı aslında. Bir bakayım mı? Yok. Ward atmış sadece. Şimdi reset almam lazım. İkimiz de bota petliyoruz ya. O iyi mi bilemedim.
Umut vaat eden.
Benim için yani. Güzel, top da öldü. Ben grab'leri oynayacağım. Adam ejder alabilir şu an. Grab'leri eğer oynuyorlarsa rakip takım sıçtık bu arada. Bizim mid de base attı top'ta ama ikisinin de TP'si var. I should be okay.
Biraz de.
Adımlarını dikkat.
Bu adam oynamaya devam edecek ama. Okey, bizden gelen de yok.
Ne karmaşık bir dünya.
Okey. Bir
Ayak basılmamış yollar.
tanesini aldığım gibi 6 oluyordum bu arada. Adam fena coin flip attı oraya.
Filizlen.
Ama flash'ı var diye yaptı. Kapımızın kazanması bize burada bayağı avantaj sağladı. Şimdi bir full clear atacağım yine. Top ölüyor mu lan? Ölüyor vallahi. Plate aldırmam.
Az kaldı. Bazen aldatıcı olabilir.
Lane'i de pushlayayım bari.
Sürgün ver. Canlan.
Adam ejder alacak muhtemelen.
Daha görecek çok şey var.
Bayağıdır topside'ız. O öldürebiliyor mu onu? Yok. Full clear'ım var diye hiç bakmadım lane'lere valla. Bir de muhtemelen yardım etsek bayağı iyi olabilirdi.
Az kaldı.
Adam red'imi alıyor.
Aç. Filizlen.
Öldürebildi adam beni ya. Oğlum ne kadar kötü oynadım ama. Çok iyi. Word bizim için ya. Ben eşyamı da alabiliyorum. Smite atamıyorum ama niyeyse. Şu an ne yapacağız? Kötü bir ölüş oldu benim için. Bota koşacağım ya direkt. Ama flash'ım yok, ayakkabım yok. Bot benden gank yemez muhtemelen.
Tohumlarım tek kalama bekle.
Tamam, güzel. Ne kadar saçmalık oldu burası.
Biraz bekle.
Bu Kong'un yaptığı bayağı işine yaradı ya. Mid gank yiyebilir şu an ya da top.
Ben yarı yeteneğinden yok.
Adam top çalıdan çıkabilirdi bence.
Adımlarını dikkatli at.
Çok iyi. Hallettik.
Sürgün ver.
Top var ya, kuleyi deşti oğlum adam. Smite'ım yok.
Ayak basılmamış yollarda yürü. Hazır ol. De.
Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Zararsız bir çiçek işte.
Bir tane daha almış oldum ya. Oğlum smite range'im çok kısa geldi gözüme. Normalde o range'i vermezdim ona da. Görev olduğu zaman ben tek kaldım. Wukong tek başına kafa atmak için oraya gelmek zorundaydı mesela. Hwei öldü falan. Şimdi Ejder var. Ejder'e hızlı move nasıl atacağım hiç bilmiyorum. Acaba diyorum şu botu mu alsam? Ama iyi fikir olmaz ya. Bir Karamür Pink Ward yapalım buraya. Bir daha ölmemeye oynayalım. Bu char'ın işte kötü yanı bu.
Bazen
Top solo kill yedi, evet. O kadar kazanıyordu. Ve adam aşırı güçlendi yani o solo kill'le. Bu ejderi bıraksak mı? Top'ı kesmeyi denesek. Top'ı keser miyiz kesin? Bot da çok dayak yiyor. Wukong da botta olacak. Ejder alacak. Ben top'a gidiyorum ya. Top'tan first turret alacağız çünkü sonra. Burada gözüktüm ama yine de geliyorum. Kaçmıyor çünkü o adam.
Konuşabilenlerin yüzüne güler.
Ne yapacak? 2v1 mi atacak?
Filizlen,
O first turret alamıyoruz ama.
Tohumlarım
Adamın burada camp'i var mı ona bakayım bari, ne yapayım.
na
Adam bir de benim red'i alıyor ve oraya alabildiği için çok bir şey yapmamıza gerek yok.
hazır ol. Biraz bekle. Sürgünler. Adımlarını dikkatli al.
İyi bari bir tane kestik.
Karmaşık bir dünya.
Buraya bir şey yapabilir miyiz? Çok iyi.
Az kaldı.
Bayağı iyi oldu bu. Ben öne geçtim bayağı.
Ayak basılmamış yol.
Öne geçtik.
Filizlen.
Şimdi bayağı. Rayla bitiyor mu tekte? Yok. Bir şey diyeceğim. Singed çaldı ha. Burada. Ama kovalamaya halim bile yok zaten. Her türlü Herald'da oynamam lazım. Adamlar objektifi alırsa sıçtık.
Gel. Görünüş bazen aldatıcı olur.
Bizim takımda benle combo yapabilecek bir CC de yok.
Umut vaat eden bir bahçe.
Buraya oynamamız lazım. Bedava vereceğiz mi ya?
Tohumlarım kök salana dek bekle.
Orman pek çok sürprize gebe.
Wukong'un ultisi de yok hadi. Buna smite atmam lazım. Smite'ım 1200. Güzel. O da öldü her türlü.
Hadi biraz.
Bayağı iyi. Tamam güzel, oyun toparlanıyor. Chat'e hiç bakamıyorum. Kusura bakmayın yani. Pink Ward. Tamam, core 2 item bitti.
Adımlarını
En önemli 2 item bitti. Güzel vision lazım şimdi. Şöyle Wukong W Engage. Adamların range'i çok iyi ama ya. CS'de önde bile değilim ha.
kes.
Çok iyi. Burada plantlere vurmaması lazım.
Sarmaşık. Zararsız bir çiçek işte. Az kaldı.
Ulan E bekleseydim keşke. Atakan alıyorlar muhtemelen şu anda. Ha değillermiş lan.
Umut var.
Bu skill'i öldürüyor mu benim çiçekleri?
Gelen
Hepsini değil. Ben tanklayabiliyor muyum acaba ya? Adam öldü anasını satayım. Gözüktüm bu arada top wave'ine galiba.
Beklemek kazanacağım.
Mal ya. Çiçeklere vuruyor, bize de değil. Çiçekleri almasının bir önemi yok ki. Eğlenceli değil mi Zyra Jungle? Bence izlemesi de güzeldir oğlum. Sadece jungle dönüyorsun.
biraz bekle. Adımlarını dikkatli at. İyi günler. Az kaldı.
Oy, ve uuu, çok iyi de. Ayakkabıları biz kazandık bu arada. Adamlar çok yakındı. Kule artı bunu alıyorlardı. Üçüncüyü alıyorlardı. Herald'da play yapamadılar ama. Biz tıkladık yani Herald'da. Niye öyle oldu bilmiyorum. Bizim Wukong'un burada gelip mal mal grab çalmayla uğraşacağına botu 50 kere dive atabilirdi. Bak report top mid diyor adam. Muhtemelen oyunu hiç bilmiyor adam. Ve Nidalee oynasam içinden geçerdim bu lavuğun. Şimdi Mejai'yi alınmalık oyun ha. Oğlum ciddi buraya geleceğiniz mi ya? Şu Drake'i oynamaya çalışmanızın bir mantığı yok ha. Smite'ım geç niye gidiyor ya? 200 CS'im var. Bir tek rakip AD carry düzgün CS yapmış. Yayın saatleri netleşti mi? Gece. Ben gececiyim ya. Wukong ne yapıyor lan? AFK herhalde. Keser mi ya onu? Onu kessin de neşe gelsin. Bir tane daha pasifim çıkacak.
Tohumlarım kök salana dek çöktü.
Öldüm oğlum.
Orman
Çakallar. Baron mu çaldıracağımı düşündünüz lan? Mece'ye Parameteus aldım. Aldım. Oğlum Hüveyi güçlü gözüküyor bu çocuk. Ne kadar iyi oynadı bu ele. Early'si zayıf ama. Bu minyon aldıkça W geliyorsa Zyra mid de fena olmaz ha. Bir ara bir boost tıklayken deneyeyim. Mental olmuşken. Bot wave'i de mi getireceğiz illa kanka?
biraz bekle.
Niye dilendiniz bu kadar?
Ayak basılmamış yollardayım. Sürgünler.
Üf, set var ya tek atacak. Atamadı lan. Nerf yemiş herhalde.
Zararsız bir çiçek işte.
Güzel. Ekstra skorlarımızı da aldık. Yarın açacağım mı Ömer? Evet. Şu an donuk muyum? Yo değilim. Kayıt ederken şu anda donuk oluyorum bu arada. Kahve yaptık oyuna girerken içmedik. Tüm takımı onlara atabiliyorum. Dondu mu? Ha, illa donuyor. Buralarda donuyor. Niye bilmiyorum. Discord bug'ı herhalde. Oyun bitince 94 puan olduk bu oyun sayesinde. Ulan iyiydi ha. Bu oyun bak. Özelinde ne yaptık? Rakip jungle'ı kendimize baitledik. Adam benimle savaştı sadece. Halbuki botu öküz gibi yeniyordu. Yani bot lane'e gidip iki kere dive atsa oyunu kazanacaktı adamlar belki de. Top'ı da win pick'ti. Bir tek mid'i kötüydü. Mid bayağı hatta kötü. Ekstra kötü. Adam oynamadı ama kazanan bot lane ile. Ben de bota gitsem hiçbir şey yapamayacaktık bu arada. Güzel oynuyordu bot lane'i. Adam onu göremedi. Sadece beni counterlamak istediği için. Verseydi grab bizim win condition'ımız sadece Camille olacaktı. Hoş yine Camille'e bot lane'den kule giderken gank atıp her türlü yardımımızı ettik yani. Neyse iyi maçtı. Salıyorum şimdi ya ben. Kafi. Heavy'yi sırtlamış ya. Evet bayağı ekstra oynadı. Güzel oynuyordu Heavy'yi. Beğendim yani. Ama bana verebileceğin tavsiye var mı? Kendine iyi bak dostum. Beğeni kapatıyorum. <laughs>